Güzel abi.
İnsan neyi neden arar konuşacağız. Konu başlığı iddialı.
Evet, konu başlığı biraz iddialı. Hani doğal olarak Enneagram Türk olarak da hani insandaki klasik o nefs boyutuyla alakalı özellikle açıklamaya çalıştığımız için de hani bir parça hoşuma gitti. Hem yeni bir YouTube kanalı açtım. Konumuz insan diye. Bu videoda bittikten sonra oraya yüklemesini yapacağım zaten. Orada da çoğunlukla hani insan kavramı nedir nedir daha böyle bilimsel içerikli bir kanal olmasını istiyorum. Birazcık daha içinde psikoloji olacak. İnsana dair özelliklerin olduğu bir parçada enneagram gözüyle hani nedir, hangi yapılar ne gibi özellikler gösteriyor ya da bilimdeki herhangi bir çalışmayla alakalı enneagram yapıları neye göre tepki vermiş olabilir böyle bir durumda. Onunla alakalı farklı yayınlar yapacağım bir kanal da açtım. Hazır bu da oraya yükleyeceğim muhtemelen ilk kısım olacak.
O siftah bizden yani.
Evet.
Beni Veysi Ateş Büyük Sorular programına davet ettiğinde ilk soru olarak insan neyi arar diye sormuştu. Ben de orada tabii hani biraz hazır olmadığım bir soru olduğu için biraz yarı spekülasyon, yarı eğitimli tahminle bir karşılık verirken bizim üniversitedeki arkadaşlarımızdan biri sevgili Meltem Merter oradan arkadan sürekli mesaj atıyordu. Ölümsüzlüğü arar, ölümsüzlüğü arar diye. Gerçekten <laughs> neticede insanların hepsi aslında ortak olarak ölümsüzlüğü arıyor ama genellikle ona galiba farklı isimler veriyoruz. Farklı şekillerde olaya yaklaşıyoruz. Bu en core isteğimiz. Bir de hayatta aksiyonlarımızı yöneten, karar verirken arka planda işleyen ve biraz da gerçekten insanlara göre, kültüre göre, işte yapılarına göre, mizaçlarına göre değişebilen bazı dinamikler var.
Hı hı.
Ben kendime en çok bu soruyu sordum hep. Ya ben ne arıyorum arkadaş, ne istiyorum bu hayattan falan diye. Hani çok fazla cevabını hani şöyle direkt verebileceğim bir soru değil bu. Hala tam bulabildiğimi zannetmiyorum ama 7 olduğuma göre burada sen bana ya biraz yardımcı <laughs> olabilirsin gibi geliyor canlı yayında. Yani ben ne arıyorum arkadaş, bana bir söyle yani, ben 7'yim mesela. 7, 6 mıydım ben? 7, 6.
7 6 kanat altı.
7, 6. Öyle.
Burada belki şeyden galiba hani o insanın ölümsüzlüğü arıyor tamam. Ben hep çok eski zamandan beri bir şekilde benzer konularla alakalı hep düşündüğüm zaman aklıma şu gelir. İnsan aslında ölümsüzlüğü ama sebebi şu. İnsandaki hani ruh tamam biliniyor. Tüm İbrahimi dinlerde Tanrı'nın kendinden gelen bir parça. Ya da İbrahimi dinlere inanmıyorsanız işte Brahman'dan onun ruhu yahut da ışık diyorsun. Artık bilinç ne derseniz değil. Var olan bir mutlak var ve hiçbir zaman bir ölüm yok, doğumu da yok onun. Yani geçmişten geleceğe gidiyor ama hiçbir şekilde bir parça bir şey yok. İnsan bir parça geliyor tekrardan gidiyor. Bir konak gibi bir durumda insan öyle bir pozisyonda. İnsanın o aslında ölümsüzlük içeren bir parçasının olduğunu düşünüyorum ben. Hem İslami inanca göre de. Çünkü ruh Allah'ın kendinden geliyorsa zaten ölümsüz bir parçadır. Nefs dediğimiz parça kaybolduğu için veya ego dediğimiz parçanın herhangi bir şekilde bir varlığı söz konusu değil. İşte çoğu uzak doğudaki işte o Budistler yahut da oradaki Advaita üstadları, Hindistan'dakiler filan o bir yansıma olarak görüyor insanın egosunu. Bir perdedeki yansıma, sanki sinema filmi izler gibi diyor. Var olan bir görüntünün akması ama hiçbir şekilde orada bir varlığı yok diyor insanın egosunun diyor.
Bu yüzden de aslında var olmadığı için ölümsüzlüğü sanki ondan arıyor. Çünkü gelip geçici bir yaşam olduğunun çok iyi farkında. Ve ben zaman zaman bunu kullanıyorum. İnsandaki o nefs ve ego dediğimiz parça o ruhun üzerini bir şekilde kaplayıp kendini ruh ya da ölümsüz gibi göstermeye çalıştığı için yani kendini kandıramıyor. Ölümsüz olmadığının farkında. Bu yüzden de arayışı hep daha uzun süre var olmak. Çünkü öldükten sonra beden tamam toprak oluyor. Ruh işte farklı ortamlara gittiği söyleyenler işte bir kısmı Allah'ın kendine gidiyor diyor. Bir kısmı diyor bir yerde toplanıyor ruh parçası diyor. Bir kısmı tekrardan reenkarnasyonda tekrardan dünyaya geldiğini söylüyor. Ama işte burada kaybolan parça bizim nefsiyle ego dediğimiz parça. O yüzden de o da doğal olarak ölümsüzlüğü arıyor ama mümkün değil herhalde böyle bir durumda.
Vallahi galiba işte ama bütün sanat, edebiyat, yarına kalmaya çalışan her şey, hatta bugün bakarsan büyük bilimsel keşiflerin arkasındaki itici güç falan bile biraz böyle. Yani insan sonuçta gideceğini çok kabullenmediği için tamam gideceğim ama bari yarına bir şey bırakayım, adım alınsın diye. Dün rahmetli Zeki Alasya'nın bir videosunu izledim. İşte ölümden evvel röportaj yapmışlardı. Diyor ki ben ölsem bile diyor yaptığım işler devam edecek diyor. Mesela kim diyor şimdi Kemal'in öldüğünü söyleyebilir Kemal Sunal için diyor. Yani işte devamlı filmlerini izliyoruz.
Hı hı.
Ben diyor her gün Barış Manço dinliyorum diyor. Yani bu insanlar öldüler ama diyor eserleriyle devam ediyorlar. Hakikaten galiba eser yaratmanın arkasında da böyle bir kalıcılık meselesi var gibi gözüküyor. En azından ben kendimde mesela böyle yarına kalacak bir şey yaptım da ya en azından diyoruz hani şimdi sonucunu göremedik ama gelecek nesiller bıdı bıdı falan diye öyle bir şeylerle umut bağlıyoruz. Aslında bu da garip bir şey baktığında. Sana ne gittikten sonra gelecek nesil ne yaparsa yapsın demen lazım ama insan aklı oraya kadar gidiyor işte yani.
Evet. Dinde de var ya abi normalde. İnsan öldükten sonra var olan güzel huylu, güzel amellerin devam etmesi adına sadakayı cariye dönüyor herhalde. Hani o hayırlı bir şey bırakmak, bir bilim adına bir şey koymak da benzer bir tarafta. O yüzden hani sadece klasik madde boyutu değil, herhalde manevi alemde de kıymetli bir şey olsa gerek.
E zaten yani işte onlar da olmasa düşünsene insan bu dünyada ne yapar? Yani işte soruyorlar işte maneviyat ne lazım? Maneviyat buna lazım. Yani sen hiç böyle bir nosyonun olmadığını düşün. Öleceğini bilen tek canlısın. Abi dünyanın başında bela olursun işte bazı durumlarda gördüğümüz gibi. İşte şimdi <laughs> gene sağ olsun Ateizm Derneği beni yayına çağırıyor. Mevzu da buna benzer bir şey. Yani konuş konuş anlatamıyoruz. Diyorsun ya tamam sen gene hobi olarak ateist ol ama <laughs> yani bu dünyada bir anlam bulamadığında insan yaşayamıyor. Ne olursan ol yani. İster Şintoist, ister Müslüman, ister ateist. Bir anlama ihtiyacın var. Yani o anlam çerçevesi içerisinde. Yani sonuçta buradaki her şey kaza eseri desen o da metafizik bir kabul. Bu da senin inancın. Ona yaslanıyorsun bu sefer. Yani bir şekilde bir anlama bağlıyoruz bütün işleri. Dolayısıyla bundan kaçış yok gibi gözüküyor. Ama bu seninle biz enneagram muhabbeti yapmaya başladığımızdan beri ben bir temel sorunuma biraz çözüm buldum gibi. O sorun da şuydu.
Ya arkadaş daha ben nasıl anlatayım bunu? Yani bak şöyle anlattım, böyle anlattım. Mesela bir sürü insanı anlatıp ikna edebiliyorsun ama bazısına girmiyor abi. Demek ki onların tip ve terkiplerinde benim ulaşamadığım bir yer var diye düşünmeye başladım. Yani ya o anda müsait değil, o benim işte anlatmaya çalıştığım şeye. Çünkü hani itiraz edilmez bir şey söylediğini düşünüyorsun. Çok açık bir şeyi paylaşıyorsun insanlara ama bazısına geçmiyor abi. Muhtemelen bunun herhalde tiplerle ve bugün konuşacağımız herhalde arayışlarla bir ilgisi var gibi. Ben öğrenme konusunda bir şey öğrendim mesela. Bilgiyi aramayanı öğretemiyorsun. Yani o bilgiyi aramayan adam, yani sorusu olmayana cevap kâr etmiyor mesela.
Kesinlikle.
O bilgiyi arıyor olması lazım öncelikle. Bizim hakikaten böyle şey var mı ya Mehmetciğim? Yani tiplere göre gerçekten böyle sınıflandırabileceğimiz, yani şu tipte insanlar böyle bakar hayata, bunu ister, bunun peşinden gider de böyle fix bir şey var mı?
Var abi. Öncesinde istersen şeyden bahsedeyim. Hani dedin ya ben bazen ulaşamıyorum diye. Bundaki etkenlerden birisi şu olabilir. Senin yapı zaten enneagram sembolünde ya da enneagramdaki çizelgede zihin merkezli bir yapı. Tip 7'ler zihin merkezlidir. Hayatta her şeyi mantıksal bir şekilde açıklamaya çalışır. Eğer karşıdaki yapı duygusal bir yapıysa ona duygusal olarak bir bağ kurmadan arada bir anlaşma ya da bir ortak nokta bulmak gerçekten çok zor. Çünkü onun o an için istediği sıcak bir ilişki. Ya da sizle beraber kurduğu o sıcak bağ istiyor. O sıcak bağ kuramadan hiçbir şekilde ders alamıyor. Mesela o tip 2'ler diyeceğiz. Az sonra anlatırım birazcık tip 2'lerle alakalı. Yapının hayattaki temel amacı sevgi olduğu için ve ilişki kurma üzerine bir yapı olduğu için bu yapıyla birebir ilişki kurmadığı müddetçe o dersi öğrenmesi ya da sizden bir bilgi öğrenmesi gerçekten çok. Okulda da çok benzer bir şey oluyor. Mesela en sevdiği dersler, ben her zaman soruyorum konuştuğum danışanlarla ya da çevremdekilerle, hangi dersi seviyorsun? Şu dersi seviyorsun. Peki o hocayı nasıl seviyor musun diyorum. Çok seviyorum diyor. Mesela hiçbir zaman o tipteki bir öğrenciyi duymadım ki hocayı sevmiyorum ama ben dersi çok seviyorum.
Yani ondan sonra.
Hatta şunu duydum. Hocası değiştiği için dersteki performansı çok ciddi şekilde düşüyor. Çünkü insanla ilişki kuruyor.
Evet.
Karşıdakiyle ilişkiyi kurduktan sonra sıcak bir ilişki kurmuşsa ne derse desin ona karşı bir güven sağlıyor. Çünkü duygusal olarak bir yakınlık yok.
Ama bu çok insan için geçerli. Ben mesela fakültelerde öğrencilere niye bu mesleği seçtiğini sordum da %80 falan böyle sevdiği öğretmeninden etkilendiği için şeyi çok, teması çok fazla. Yani herhalde bu ikilerde mi dedin?
Hı hı.
Bu sıcak ilişki işi.
Bu ikilerdeki duygusal bağ kurmuşsa böyle yahut da mesela zihinsel merkez bir 5'te yahut da bir 7 tip 7'de bunlar da eğer karşıdaki hocanın bilgisine çok güvenmişse ve hocanın dersi açıklama şekli, hayatı açıklama şekli bilgi endeksliyse ister istemez yapı zaten hayatta hep zihin merkeziyle ilerleyip hayatı anlamlandırmaya çalıştığı için de eğer bu hoca bu bilgiyle gelebilmiş ve benim o anki sorularımı tatmin etmişse ben de bu soruların cevabını bulmak için yahut da aklıma takılacak ilerideki soruların cevabını bulmak için bu bölümü seçmeliyim yahut da bu hocayı daha çok sevip ilerlemeliyim diyebiliyorum.
Hmm. Benimki anlaşıldı. Benim için çok duygusal değil de daha ziyade mantıksal bağlar oldu. Şimdi sen deyince aynen o şekilde gerçekleşiyor benim.
Kesinlikle. Yani mesela biyolojiye ilgi duymandaki muhtemelen en büyük etken insan kavramını anlamak isteme ve baktığımız zaman normalde ilkokul, ortaokul ve lise hayatına hani insanın beden olarak bakan, onu inceleyen tek bilim diyebiliriz. Yani kimya daha alt bir alan. Daha böyle işin felsefik kısmı ama biyoloji çok daha hani hücreler var, hücrelerin nasıl davrandığı var, insan davranışıyla alakalı bir parça açıklama yapıyor, kadın erkek farklılığını ortaya koyuyor. Ya da üreme gibi böyle hani tip 7'lerin en çok ilgisini çeken konular lise dönemlerinde biyolojiye o yüzden ekstra bilgi duyabiliyor tabii bu yapı.
Ben bayılırdım mesela. Hatta çok erken yaşlarımda bu konuda danışmanlık vermeye başladım yani. Biyoloji sınavlarından önce başım bayağı kalabalık olurdu. Herkes gelir bana sorardı. <laughs> Yani şu ne olacak, bu ne olacak.